Yemen'de yönetim yanlısı Halk Direnişi Güçleri'nin Husilerin Ebyen'deki son kalesi Lavdar ilçesinde kontrolü sağladığı bildirildi. Halk Direnişi Güçleri ayrıca güneydeki Aden, Lahiç, Dali ve Ebyen vilayetlerinin Husilerden tamamen kurtarıldığını duyurdu. Öte yandan Husiler ve Halk Direnişi Güçleri arasında varılan esir takası anlaşması çerçevesinde 7 direniş üyesi geçtiğimiz günlerde serbest bırakıldı. Bu sırada Uluslararası Kızılhaç Komitesi Başkanı Peter Maurer, başkent Sana'da incelemelerde bulundu. Maurer yaptığı açıklamada Sana halkının acil yardıma ihtiyacı olduğunu belirtti.
Or to some of our staff, because some of them had,
Sınır Tanımayan Doktorlar Örgütü'nden Joanna Liu de Sana'da sağlık hizmetlerinin çok kısıtlı olduğunu, bölgeye destek gerektiğini belirtti.
I would say, emergency,
Siyasi istikrarsızlığın yaşandığı Yemen'de Husilerle yönetim yanlısı gruplar arasındaki çatışmalar özellikle başkent Sana çevresinde sürüyor.